Şunlara bak ya, ne biçim uyumuşlar.
Oy Kuzey, bakar mısın Allah'ın aşkına? Bebek gibi ya bunlar. Ha şunların suratlarına bak. Üç tane küçük bebek.
Ne bebeği ya, kazık kadar oldular.
Yok aşkım ya, bakar mısın ha suratlarına bak. Böyle bebek gibiler. Vallahi bebek bunlar.
Ben o bebekleri de bir uyandırayım.
Dur dur. Aha, korkutma kızları ha, yavaş uyandır. Ya da sen hiç karışma. Sen dur, ben uyandırırım. Gökçe, sarı bebeğim benim. Uy benim güzel kızım. Haydi uyan bakalım çimen gözlüm. Hah, aç bakayım gözlerini.
Yıldızmam, ben rüyam görüyorum.
Günaydın. Uyan bakalım haydi. Esmer bebeğim, koca bebeğim. Haydi hepiniz uyanın bakalım.
Hı? Ne oluyor ya? Serap mı görüyorum ben?
Oy annesinin güzelleri. Oy yavrularım benim. Haydi kalkın bakalım, haydi.
Vallahi uzun zamandır böyle uyandırılmamıştık ha. Bunun üstüne biraz daha uyku neye giderdi?
Mantıklı.
Gördüğün gibi taktiklerin işe yaramıyor Yıldız Hanım. Hemen benim taktiğime geçelim. Koş kalk!
Of! Baba ya, bari Ramazan'da rahat bırak bizi. Birazcık uyuyalım.
Feride, kızım sen bari uyan ya. Restoranın açılması lazım. Akşama yemek hazırlığı yapılacak.
Tamam baba. Beş dakika daha.
Kalk!
Ay ama olmaz yavrum bak haydi benim ama sizinle işim var.
Ya ne işi anne Ramazan Ramazan.
E asıl Ramazan'da olacak bir iş. Hepiniz lazımsınız ba. Bakın hepimiz bir aradayız. Allah'ımıza çok şükür sağlıklıyız, böyle mutluyuz. E başımızın gözümüzün sadakasını vermeyelim mi?
Tamam siz verin. Verin siz. Biz azıcık daha uyuyalım.
Dikkat et buraya. Yıldız anneniz önemli bir şeyden bahsediyor.
Tamam. Seni dinliyoruz Yıldız'ıma.
Şimdi yavrum ben diyorum ki zor durumda olanlar için şöyle güzelce bir koli yapsak, eşyalarını, eksiklerini, gediklerini alsak, dağıtsak fena olmaz mı?
Çok güzel olur. Ay çok güzel düşünmüşsünüz. On numara fikir. Tam o zaman siz kolilerinizi hazırlayın, dağıtın. Biz de o sırada azıcık daha uyuyalım.
E, e, ama olmaz ki yavrum ha, imece usulü olması lazım. Yani böyle Ramazan'da olan hayır işleri imece usulü yapılır ki anlamlı olsun.
Hmm, anladım. Ama beş dakika sonra lütfen.
Evet. Cikcikler. Duydunuz Yıldız annenizi. Doğru markete gidiyoruz. Arabada bekliyorum sizi.
Bana bakın yavrularım, böyle her şeyi alın tamam mı? Eksik gedik hiçbir şey kalmasın. Kendi evinize alışveriş yapar gibi yapacaksınız tamam mı? Haydi benim güzellerim. Haydi kalkın bakalım ha. Haydi yavrum.
Yıldız anne, Güney'i uyandıralım mı? Ben çok özledim.
Kurban olayım kızım, ha ses etmeyin. Böyle güzel güzel sakin sakin yapalım, işimizi bitirelim. Uyanırsa biliyorsunuz ha, hiçbir şey yaptırmaz bize yani. Aşkım ha güzel güzel. Heh. İyi makas alaydın ya. Kızlarım bak iyice kontrol edin tamam mı? Hani karışmasın, hepsinin eşit miktarda koyacaksınız.
Emredersin kraliçem.
Emredersin kraliçem.
Heh, e, aşkım sen de içinde bebek bezi olan kolilerin üzerine böyle bir işaret koy ki onda diğerleriyle karışmasın.
Heh, tamam. Emredersin Maviş.
Heh.
Nasıl oldu?
Ay babacığım perfecto bir çizim oldu. Harika bir çizim oldu. Ben hayatımda böyle güzel bir çizim yapan adam daha görmedim.
Babacığım bayağı teknik çalışmışsın. Harika görünüyor gerçekten.
E, vallahi şaştım kaldım aşkım ha vallahi yani yeteneğine şaştım kaldım. Ulan koskoca mimarsın ha çize çize güzel surat mı çizdin?
Ne çizeydim ya? Gemimi çizeydim. Ay, gülücük.
Ya babacığım en azından bir emzik, biberon falan çizseydin.
Sen karışma, sen karışma işime. Sen işine bak.
İyi haydi ha, biz karışmayalım işine. Haydi babazı sanatıyla baş başa bırakalım.
Yok Mavişim, böyle olmayacak bu iş ya. Biz çok azız. Yani en kısa zamanda Doğu'yla Batı'nın yani ikizlerimizin yapım çalışmalarına başlamamız gerekiyor. Azız biz.
Ula ben daha güneyime zor yetişiyorum. Doğuyla batıya nasıl yetişeceğim acaba?
Aa, Yıldız anne sen hiç merak etme. Biz bakarız kardeşimize.
Oy ben sağ kurban olurum ya. Allah'ım küçücük ettiği laflara bak. Oy minem minem oy.
Aa, ben de istiyorum.
Bana da yer açın.
Oy gel ha. Hey, oy, oy Allah'ım Allah'ım. Oy Allah'ım benim böyle kızlarım oldukça sırtım yere gelir mi acaba?
Yıldız anne sen ağlayacak mısın yoksa?
Yok kızım ama duygulandım ha böyle ilk defa böyle hayatımda bir Ramazan'da böyle kocam yanımda, güneyim o yukarıda, kızlarım yanımda. Yani duygulanmayan da ne edeyim ilk defa bir Ramazan'da böyle mutluyum ya.
O Yıldız Mam, iyi ki bizi sabah erkenden uyandırıp markete gönderdin. Vallahi biz de hayatımızda hiç tatmadığımız bir duyguyu tattık.
Yani daha önce bağış yapıyorduk evet ama ilk defa her şeyi kendi elimizle alıyoruz ve kendimiz paketliyoruz.
Ya kızım ha işte emek. Aha böylesi daha tatlı oluyor. Ramazan aha bu demek işte.
Yani şimdi her şey iyi hoş da keşke böyle şeyler bir tek Ramazan'da gelmese aklımıza.
Oy, oy benim güzel kızım. Haklısın, haklısın.
Evet, nerede o eski Ramazanlar değil mi efendim? Keşke sadece bunları Ramazan'da yapmasak. Evet aynen çok doğru. Ama artık yeter ya. Paketlenecek bir sürü şey var. Tamam hadi.
Aha kıskandı. Babaz duyguların katili.
<laughs> Kıskandı kıskandı.
Hemen de kıskanır.
Ha yavrularım, şimdi hepsini güzelce böyle paketleyelim. Ondan sonra baba ağzını böyle kapatsın, gollerin hepsini dağıtacağız.
Ha evet Yıldız anne, o dağıtım işlemi nasıl olacak?
Her yıl yaptığımız gibi yapacağız. Kendi elimizle dağıtacağız yani.
Daha hangi evlere gideceğiz? Hangi eve kaç tane koli gidecek falan bunların listesi yapmayacak mıyız?
Hiç merak etmeyin, onların hepsi Poyraz'da. Poyraz kime ne kadar dağıtacağımızı çok iyi biliyor. Biz şunları güzelce böyle ağzını kapatalım, paket edelim, ondan sonra dağıtacağız.
Heh, baba bu tamam, bunu kapatabiliriz.
Haydi aşkım, ha şunu da şöyle güzelce bantla. Çok aşırı bantlamanıza gerek yok zaten ama az katlasınız yeter. Hadi bak, bak bulgurdan da koy Mine.
Haydi bakayım tirsiciyim, sen de iç bakayım abi çayı. Şş. Dalaş benimle.
Teşekkür ederim. Canım. Hadi bak.
Ee, cikcikler ne yaptınız? Alıştınız mı oruç tutmaya?
Alıştık babacığım, alıştık. Alışmaz olur muyuz hiç? Hatta ve hatta ben kendi adıma konuşayım. Ramazan'dan sonra da devam etmeyi düşünüyorum.
Ya o yüzden mi saatleri, dakikaları sayıp sayıp durdun?
Hmm. Sen de gizli kapaklı yemeye çalıştın. Şimdi şu anda beni burada konuşturma.
Yalancı seni. Bari Ramazan Ramazan iftira atma, yalancı.
Aa, aa kızlar, kızlar yeter ha. Kurban olayım bak, aha kavga istemiyorum. Dün zaten yaşadığım gördüğüm bağ yetti yani, lütfen.
Aşkım yani bence beklediğimden daha iyiydi yani.
Tabii canım. En azından dükkanımız sağlam kaldı. Ben en son yıkacaklar başımıza sandım. Yemin ediyorum çok korktum.
Uy Allah'ım, ne zaman biz ağız tadıyla bir araya gelip böyle sakin ve güzelce oturabileceğiz ya Rabbi.
Ya Mavişim sen şimdi bunlara üzülme. Ee, yavaş yavaş bize alışacaklar yani. Ee, ayrıca biz çekirdek ailemizle çok mutluyuz.
Ben, ben aileden değil miyim Pampa?
Sen ailenin temelisin lan. Bebe Ruhi, canım benim.
Hakikaten Ruhi abi ya. O neydi öyle?
<laughs> Değil mi ya? Bence de çok iyiydi.
Ya çok iyiydi ya. Vallahi maşallah.
İyi, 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 iyi.
Evet evet.
<laughs> Evet, evet. Bayağı güzeldi. Sizin de sizin de performansınız çok güzeldi. Bol bol bekarlıktan bıktınız, usandınız. Dingiller. Öksüren dingil ve diğer dingiller. Sizinle görülecek bir hesabım var, onu da unutmadım.
Ama babacığım onların hepsi oyundu.
Hı-hı.
Kuzey.
Heh.
Huysuzlandı.
Şimdi bebişimiz biraz acıkmış, biz beslemeye gideceğiz.
Sen de mi gidiyorsun ortağım?
Tabii gideceğim lan. Tabii gideceğim. Ben emziremesem de Mavişime manevi bir destek olmak amacıyla orada olacağım.
Fakat sana helal olsun. Şerefime hem kadına hem evladına nasıl bakıyorsun ya? İmreniyorum lan.
Tabii oğlum. Ben kralım, o da kraliçe, Adanalı.
Ee, Dad, sana bir soru sorabilir miyim? Sorabilirim. Teşekkürler. Hazır emzirmeye gidiyor iken biz de...
Evet.
Biz de dondurma yemeye gidelim mi lütfen? İnşallah.
Bu dingillerle mi?
Ay babacığım hayatımızda başka dingil var mı Allah aşkına?
He? Bravo kız. Güzel şaka. Dingile dingil denir. Bravo. Çok güzel şaka hatta. Ama gidemezsiniz.
Yapma be ortağım. Lan oğlum bir azıcık hava alıp gelecek ya. Bak şerefime geç kalmayın.
Ay Kuzey, kurban değilsin var hadi.
Tamam karıma dua edemez.
Ben ne edeyim Pampa? Kızlarla mı gideyim, sizle mi geleyim?
Sen git kızlarla hadi.
Sen şöyle al. Evet, dikkatli. Ben de mutfaktan çantaları alacağım. Oy.
Olaylara karışmayın.
Oh. Oh be.
Bana da müsaade.
Nereye?
Sen gelmiyor musun?
Beni evde kardeşlerim bekler, ben gideyim.
İyi edersin. Madem gerçek ailem var, niye oğlum bizim de iftar yiyorsun burada? Bekliyorlar dedi ya, onun için şey.
Neyse. Size iyi eğlenceler.
Sağ ol, sağ ol.
Öyle söylenir mi ya?
Ben öyle konuştum lan çocukla.
Ne dedim oğlum?
Kalbini kırdın çocuğu.
Ya onun kalbi kırık zaten, bırak.
Halil.
Hiç beklemezdim Halil, bu harbi ayıp.
Öyle söylenir mi çocuğa ya?
Ne var, ne dedim ya?
Hı. Hı.
Lulu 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 babasının güzeli lulu. Oy oy oy.
Aşkım etme ya, etme. Aha, konsantrasyonunu bozuyorsun oğlum. Oğlum beni izliyor şu anda.
Azıcık da beni izlesin, ne var?
Olmaz çünkü oğlum beni görmeden, benim kokumu almadan yapamaz.
He, ne güzel ya, ben emziremiyorum diye hemen ikinci plana atılıyorum efendim. E ben olsa emzireceğim. Sen de şu an emzirmiyorsun ayrıca. Verir misin oğluma azıcık?
Veremem aşkım. Allah Allah. Hem ne demiş atalarımız? Ana gibi yar olmaz. Her zaman ikinci planda kalacaksın. Alışsan iyi edersin.
Vay be, hemen pabucumuz dama atıldı ha.
Ee, bu zamana kadar hep kuzeyin yıldızıydım. Artık güneyimin yıldızıyım. Değil mi anneciğim? Artık güneyimin mi yıldızıyım ben? Hı?
<laughs> Yalnız o biraz zor canım. Sen ne olursa olsun kuzey için parlayan bir yıldızsın.
Ee, o kadar emin olma.
Tamam ya, sıkıntı yok. Sen yeter ki ışıl ışıl parla da ister kuzey yıldızı ol, ister güney yıldızı ol yavrum, önemli değil.
Hep birlikte parlayacağız inşallah aşkım. Sen, ben, güneyimiz böyle sağlıklı, mutlu, güzel günlerimiz olacak inşallah.
İnşallah. Benim canım karım ya. Sevgili olunca ayrı güzel, eş olunca ayrı güzel, ana olunca bambaşka güzel.
Ay Kuzey, aha, ilk defa baş başa kaldık ha.
Ha, küçükcikleri göndereyim mi?
Olmaz aşkım, olur mu öyle şey ya? Benden önce onlar vardı. Biz böyle hep birlikte mutlu, huzurlu, güzel, koskocaman bir aileyiz.
Çok güzel, çok hoş, çok tatlı. Ee, yalnız bazen çok koskocaman oluyor. Biz baş başa kalamıyoruz.
Olsun aşkım, çok şükür ha, birlikte olalım. Hep beraber olalım, böyle mutlu olalım. Ben daha başka hiçbir şey istemiyorum. O bağ yeter.
Sen nasıl bir kadınsın Mavişim ya? Hem kendini aydınlatıyorsun hem etrafındakileri aydınlatıyorsun.
Ee, hem güneyimin hem de kuzeyimin yıldızı olmak kolay değil tabii.
Kolay değil tabii. Senin kolay mı diyen ağzını yerim ben ya. Şş, bana bak, hazır kimse evde yokken. Hadi şu çocuğu uyut da artık bir baş başa kalalım hadi.
Aa, aa bak aa anladı. Vallahi anladı ha. Değil mi? Değil mi? Anladın. Değil mi? Babana karşı bir baban şu an şaka yaptı ama. Hiç bu konuda alınmana gerek yok aşkım. Haydi söyle şaka yaptığını söyle oğlumuza. Hah, bak sana bir lafı var babanın. Dinle oğlum. Ha, şaka yaptı. Desene aşkım ha.
Şaka yap.
Heh, bak şaka yaptı şaka. Baban çok şakacıdır. Yoksa asla senin aramızda olmadığın bir an bile düşünemiyoruz oğluşum. Tamam mı? Bak anlıyor. Kıvranmaya başladı. Bak. Heh. Uy, şaka yaptık. Sensiz olur mu hiç? Beş dakikadır sesi çıkmıyor. Bir şey mi oldu acaba? Uy Allah'ım ya bir şey olduysa. Uy, dayanamayacağım ha, bakacağım. Güney. Oğlum. Ses çıkmıyor. Kuzey, Kuzey, Kuzey kalk. Güney'e bir şey oldu.
Ne oldu?
Güney'e bir şey oldu. Beş dakikadır ağlamıyor.
Aşkım normal, Allah aşkına çocuk bütün gün ağladı, emdi, yoruldu, normal yani.
Aşkım normal değil. Beş dakikadır diyorum. Beş dakikadır ağlamıyor Güney diyorum. Sesi çıkmıyor.
Canım benim. Karnı tok, sırtı pek. O uyumasında ben mi uyuyayım yavrum?
Uy. Baktım ha, nefes alıyor.
Tamam işte bir tanem. Sen de biraz güzel güzel uyu, dinlen. Sabah bizim sakin ve dinlenmiş bir anneye ihtiyacımız var.
Hey ama şimdi nefes alıyor ama ya, ya gece böyle Allah esirgesin ha bir şey olur da nefes alamazsa, ya böyle tükürüğünü böyle boğazına kaçar da nefes alamazsa.
E, yan yatırdık ya aşkım onun için.
Hey, doğru yan ama e, ya dönerse öteki yanına doğru.
Aşkım daha kırkı çıkmadı çocuğun, nasıl dönecek?
Öyle deme aşkım, o bizim çocuğumuz yani. Bak aha yaşamaz dediler ama yaşadı, şimdi dönmez deyince mi dönmeyecek benim oğlum?
Bak aşkım.
Paniğini anlıyorum. Ama yaşadığımız süreçleri düşün ve lütfen sakin ol. Bizim oğlumuz annesinin kalbi durduğunda doğdu. Şurada mışıl mışıl uyurken ne olabilir ki?
Uy, bilmiyorum Kuzey, bilmiyorum ya, çok korkuyorum.
Sen bana güven aşkım. Oğluşumuza hiçbir şey olmayacak. O Kuzey'le Yıldız'ın oğlu bizim kadar güçlü.
Aşkım öyle diyorsun ama aha benim oğlum küçücük prematüre doğdu ya. Onun şimdi benim karnımda olması lazımdı. Bana bağlı olması lazımdı.
Aşkım şimdi bunları düşünme. Güzel güzel yatalım. Sonra sabah dinlenmiş bir şekilde kalkalım. Oğlumuzla ilgilenelim olur mu?
Beni sakın bırakma emin oğlum.
Merak etme aşkım, seni hiç bırakmayacağız.
Güney. Ay. Oh. Oh. Ay Allah'ım sana şükürler olsun rüyaymış. Ay oğlum.
Güney. Ah, ah, oğlum. Kuzey, Kuzey, Kuzey kalk.
Ne oldu Yıldız?
Oğlumu kaçırdılar Kuzey, Kuzey. Güney'i kaçırmışlar diyorum ben. Maskeli bir adam vardı, rüya sandım ama değilmiş.
Sen gördün mü maskeli adam?
Ya gördüm diyorum, gördüm. Rüya sandım. Böyle, böyle maskeli bir adamdı. Aldı. Ben rüya sandım. Ama değilmiş Kuzey. Kurban olayım bir şey yap. Oğlumu kaçırdı. Güney!
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta.